Ha, o suyun çıktığı.
Ben sanıyorum ki şuralara kadar geliyor.
Yok yok. Tunceli Çemişgezek ilçesine bağlı Gedikler Köyü Alçılı Mezrası diye geçiyor. Alçılı Mezrası'nın arkasındaki bura yürüme mesafesiyle 1,5-2 saat mesafede bu gemici bulunduğumuz muhit yer. Bu gemici eskiden Ermeniler yaşıyormuş. Ondan dolayı buradaki kiliseyi yapmışlar eski bir tarihte. Keban Barajı'ndan dolayı burası sular altında kalmıştı. Yeniden Keban Barajı suyu çekilince, seviye düşünce burada gün yüzüne çıktı bu Gemici'deki kilise. Bundan dolayı işte definecilerin, burada hazine aramak isteyenlerin merkezi oldu. Yani burasının koruma altına alınırsa bu gibi kişilerden, zarar vermek isteyen kişilerden korunmasını ister köylüler. Burası yani kaderi Hasankeyf'e benzeyip sular altında tahrip olmasını istemediğimiz bir bölge, bir kilise. Bu bölgemizin değeri, doğal güzelliklerinin içinde bu da bizim manevi mirasımız.